Evet, bugün incirli, tahin pekmezli çok lezzetli bir cheesecake yapacağım size. Bunun için öncelikle kuru incirleri aldım. Küçük küçük parçalara ayıracağım. Bu arada kanalıma daha henüz abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'da da aynı isimle beni bulabilirsiniz. Orada da aynı tarifleri paylaşıyorum. Şimdi eritmiş olduğum tereyağı ile bisküvileri karıştıracağım rondoda. Kontrol ediyorum. Evet, biraz daha şöyle aşağı doğru bastıracağım ve tekrar karıştıracağım. Evet, tamamen karıştı. Şimdi bu karışıma kuru incirleri ekleyeceğim. Ve tekrar karıştıracağım. Evet, kıvamı gayet güzel görünüyor. Pişirme kabını aldım. Şimdi bunun boyunu ölçüyorum. Evet, yirmi üç yirmi dört santim olarak düşünebilirsiniz. Şimdi içine hazırlamış olduğum bisküvili karışımı döküyorum. Şimdi şöyle bastırarak eşitleyeceğim. Alt kısmı cheesecake'in artık hazır. Şimdi bu kabı streçleyeceğim ve buzdolabına koyacağım. Bir yarım saat kadar beklemesi gerekiyor buzdolabında. Ben bu sırada kremasını hazırlamaya başlayacağım. Kreması konusunda özellikle içine koyacağımız malzemelerin, yumurtanın, labne peynirinin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bu sebeple onları daha önceden buzdolabından çıkarmanızı öneririm. Kabı buzdolabından almaya yakın, bir yandan da fırınınızı artık yüz seksen dereceye ayarlayıp ısıtmaya başlayabilirsiniz. Limon kabuğunu rendeliyorum. Özellikle biraz sert kabuklu bir limon tercih ederseniz daha kolay rendeleyebilirsiniz.
Şimdi kremayı hazırlayacağım. Öncelikle labne peynirini ekliyorum. Labne peyniri biliyorsunuz kutunun içinde biraz sulu olabiliyor. O suyunu döktükten sonra özellikle labne peynirini ekleyin. Labne peynirinin sulu kısmını özellikle ayrıştırabilmek için böyle bir kaba koyabilirsiniz. Bakın mesela sulu kısmı altta kaldı. Ben onu eklemedim. Şimdi üzerine kremayı ekliyorum. Şimdi iki üç dakika kadar çırpacağım. Evet, gayet güzel bir kıvama geldi. Şimdi teker teker yumurtaları ekleyeceğim ve çırpmaya devam edeceğim. Şimdi şekeri ekliyorum. Bir paket vanilin ekliyorum. Limon kabuklarını ekliyorum. Ve fındık püreli tahin pekmez ekliyorum. Ben bu tarif için marketlerde satılan bu fındık püreli tahin pekmezi kullandım ama siz dilerseniz başka tahin pekmez de kullanabilirsiniz tabii. Ama bunun bu tarife çok yakıştığını söyleyebilirim. Ve hepsini şimdi çırpıyorum. Ve tuzu ekliyorum. Evet, pişirme kabını buzdolabından aldım. Şimdi üzerine kremayı dökeceğim. Bu arada kabınızı en başında tereyağı ile yağlamayı unutmayın. Şimdi kremayı döküyorum üstüne. Şimdi bu şekilde fırına vereceğim. Bir saat kadar pişecek. Cheesecake'i fırından aldım. Oda sıcaklığına gelene kadar da beklettim. Şimdi üzerini streçleyeceğim ve buzdolabına koyacağım ve bir gece dinlendireceğim. Sizin eğer vaktiniz kısıtlıysa en azından dört beş saat kadar buzdolabında bekletebilirsiniz. Cheesecake'i buzdolabında bir gün boyunca dinlendirdim. Cheesecake'i birazdan kalıbından çıkaracağım ama öncesinde üzerini süslemek için kullanacağım incirleri ve pekan cevizlerini hazırlayacağım. Sadece şu üst kısmındaki yeşil sap kısmını atacağım. Ve şu şekilde ikiye böleceğim.
Ben bu tarifte mor incir kullandım ama siz dilerseniz yeşil olan inciri de kullanabilirsiniz. Ama bu mor incir bence bu tarife daha çok yakışıyor. Şimdi de pekan cevizlerini küçük küçük parçalara ayıracağım. Ben bu tarif için pekan cevizi kullandım ama siz dilerseniz elinizde yoksa normal ceviz de kullanabilirsiniz. Hatta fındık da kullanabilirsiniz. Şimdi cheesecake'in üzerine sürmek için bir krema hazırlayacağım. Bunun için malzemeler labne peyniri, pudra şekeri, tereyağı, vanilin ve incir olacak. Önce labne peynirini ekliyorum. Pudra şekerini ekliyorum. Ve tereyağını ekleyeceğim. Tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Eğer hazırda oda sıcaklığında tereyağınız yoksa bir kabın içine sıcak su koyabilirsiniz ve bu sıcak suyun içine tereyağınızı kabı kapalı bir şekilde koyup bekletebilirsiniz. Mikrodalgaya koymanızı önermem çünkü mikrodalgada bir kısmı eriyebiliyor. Şimdi bunların hepsini çırpıyoruz. Evet, artık krema güzel bir kıvama geldi. Şimdi bu karışıma inciri ekleyeceğim. Ve tekrar çırpacağım. Son olarak nişastayı ekliyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Ve incirli kremamız hazır. Şimdi cheesecake'i buzdolabından aldım. Bir spatula yardımıyla önce kenarlarından şöyle geçeceğim. Şimdi cheesecake'in üzerine hazırlamış olduğum incirli kremadan dökeceğim. Şimdi üzerine incirlerle süsleyeceğim. Son olarak da üzerine pekan cevizlerinden serpeceğim.
Ve incirli, tahin pekmezli cheesecake'imiz hazır. Afiyet olsun.